A, B, C. Şimdi sıra alfabe dansında.
Yaşasın!
Yavaş alkış. Turuncu, mavi, kırmızı, yeşil. Mor. Tembel hayvan diyor ki burnuna dokun.
Baykuş.
Hadi renkleri yakalayalım.
Kesinlikle.
Merhaba arkadaşlarım, oyun oynayalım.
Güneşli, yağmurlu, rüzgarlı, karlı, hava nasıl?
Donma dansı. Yeşil, başla. Ve don. Hızlı alkış. Hareketlerin harika.
Baba.
Efendim oğlum. Kapatmışsın onu.
Baykuş.
Merhaba arkadaşlarım, oyun oynayalım.
Bu nasıl bir teknoloji ya bak şimdi.
A, B, C. Şimdi sıra alfabe dansında.
Yaşasın!
Buna basıyorum onlar cevap veriyor.
Hey, ne haber?
Bak şimdi.
Şarkı söyleyelim.
Turuncu, mavi, kırmızı, yeşil.
Oradaki de söylüyor.
Mor.
Nasıl algılıyor ki onu?
Bak kafayı yiyeceğim basıyorum buna.
Merhaba arkadaşlarım, oyun oynayalım.
Bak. Hayır olur mu? Oradaki de söylüyor.